Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Opel Astra var. Araç sahibi kameralar önünde kameraya çıkmak istemediği için biz de böyle bir video çektik. Ee, kendisi sağ olsun, biz internetten bulduk, aradık, konuştuk. Kendisi memleketteydi. Ben memleketten gelince sana getireceğim arabayı dedi. Bak beğenirsen alırsın dedi. Zaten yeni ekspertize sokmuş satmadan önce. Biz de şimdi aracına bakacağız, inceleyeceğiz. E, fiyat konusunu her şeyini sağ olsun telefonda konuştuk, ettik, ayarladık. Üstüne bir pazarlık yapmayı düşünmüyorum. Çünkü dediği gibi şu an gördüğüm ama yine detaylı bakacağız. Aksi bir şey çıkmadığı sürece herhangi bir pazarlığımız olmayacak. Yaptık zaten, pazarlık bir kere yapılır. Şimdi kameraman bey ile hep beraber Batuhan aracın içini inceliyor. Batuhan usta iç aksamları, klimaları vesaire, sensörlerini, yağmur sensörü, far sensörü, onları kontrol ediyor. Herhangi bir çalışmayan çakmaklık çalışıyor mu usta?
Çalışıyor.
Çalışıyor. O şey kırık sanki usta. Çakmaklığın üzerindeki şey var ya. Değil mi?
Hı hı.
Aynen, onun pili çıkmış. Evet, içinin de oranlarına falan bakıyor. Dışarıda şöyle arkadaşlar, şurada şurada bir göçük var. Şurada var, şurada var. Bir de şurada var. Bunları bir artık göçükçüde hallettirmemiz lazım. İşte sonradan kapılar değmesin diye şöyle şeyler koymuşlar. Bunlar pek bizim tarzımız değil. Bunlar sökülecek. Bu gri siyah olacak ya da çıkacak. Arabaya birkaç bir şey yapacağız kendi kafamıza göre. Bagajını falan göstereyim. Bize söylen... Bagajda şöyle bir halısında bir şey yapışmış. Japon gibi bir şey yapışmış bu sonradan buraya. Bize söylenilen bagaj kapağı değişmiş. dört beş parçasında boya vardı arabanın. Bagaj değişmiş. Şu taraf boyalıydı. Bir de şurada boya vardı. Şimdi biz airbag testi de dahil Kancar Oto Ekspertiz olarak arkadaşlar dükkana geldiği için airbag testi vesaire her şeyini yapacağız. Shell'den yakıt almışlar hep. <laughs> Shell kartı da burada. Evet. Yani şu an etrafına baktığımız kadarıyla güzel. İşte tamponda biraz deformasyonlar var. Şu Astraların hastalığıdır, H'ların alt lipi. İşte şunun içi biraz soyulmuş, evet. Yani nikelajı gitmiş, sis farının nikelajı bayağı bir özelliğini kaybetmiş. Jantlarda biraz soyulmalar var. Kaldırım dışarıya doğru çıkıntılı olduğu için kaldırıma değmiş jantlar herhalde birkaç kez. Jantlarda şurada ufak gamzeleri var. Bunların hepsi halledilecek şeyler. Umarım kaportada işte tampon ayakları buradan çıkmış. Tabi bunları sizlere göstermek için, yoksa sorun etmiyorum ben bunları. Konuşacağız. Sizlere göstermek için, sizler de bilin diye sizlerle beraber böyle bir bakıyoruz. Şimdi içeriye alalım. Detaylı bir bakalım.
Evet, burada Mert Usta var. Mert Usta, ne yapıyorsun şu an?
Burada araçları testlere almadan önce kayıtlarını açıyoruz. Ondan sonra teker teker fren testine, yanal kaymaya işlemlerini buradan hallediyoruz kutucuklarla.
Evet, şimdi aracın testi açılıyor.
Şimdi de kaç beygir olduğunu.
Ruhsat burada. Ruhsat bilgilerine göre testleri açılıyor. Kilometresini tam olarak... Batuhan Usta, kilometreyi tam söylesene.
yüz elli beş dokuz yüz doksan dört.
yüz elli beş dokuz yüz doksan dört usta. Şimdi iç aksamı hoşuna gitti mi usta? Genel olarak yani iki bin on bir yüz elli beş bin kilometrede bir araba olarak.
Güzel, temiz.
Daha almadık biliyorsun. <laughs>
Koltuklarda falan sigara yanığı yok. Güzel.
Değil mi?
Yok.
Ya çünkü Batuhan burada arkadaşlar birçok aracın içinde oturuyor, gelen araçları karşılıyor, içeriye alıyor, bu testlerin hepsine sokuyor, ediyor.
Ya, o araçların birçoğunda zaten şu, şunlar yanmıyor bile.
O yüzden sen birçoğunla, değil mi? Deformesi falan iyi diyorsun yani kilometresine göre.
İyi.
İlk direksiyonu herhalde. Kaplama yok sonradan, aynen. İlk direksiyonu. Tamam usta.
Aziz, şimdi aracın baskı balatasının iyi olduğunu biz genelde fren testinden çıkarken araçlar zorlanıyor. Bunu yaparken anlıyoruz. Bu araçta frenden çıkarken çok rahat çıktı.
Evet.
Buradan da anlıyoruz ki baskı balatası bu aracın şu an gayet iyi durumda.
Evet.
Yol testinde de ayrıyetten bakacağız tabii.
Evet. Zaten e, fren testi burada araç içeride olduğu için arkadaşlar burada tam bir yokuş hissi vermiş oluyor. Buradan çıkarken zorlanıyor. Baskıya, balataya, baskı balataya yük bindiği, debriyaja yük bindiği için böylelikle baskısını da üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyoruz ama tabii e, yol testinde de bu detaylı bakılıyor. Şimdi Batuhan Usta beyin testini, aracın beyin O B D testlerini yapacak.
Kokumuzu asacağız.
Her gelen her arabaya KanCar Oto Ekspertiz kokusu beyin testi yapılırken o esnada asılıyor arkadaşlar. Bir takipçimiz selam verdi. Çırak, niye bakmıyorsun? Niye görevini yerine getirmiyorsun? Emniyet kemerlerine niye bakmıyorsun?
Peki.
Kameraya bir el salla. Seviyor musun takipçilerimizi?
Seviyorum abi.
Seni Instagram'dan da takip ediyorlar, farkındasın değil mi?
Biliyorum abi, farkındayım.
Hadi bakalım. Şimdi Yiğit bizim çırağımız, yetiştirmek üzere yanımıza aldığımız bir çırak. Kendisi işte burada tüm camlarını, farlarını, stoplarını, emniyet kemerlerini vesaire tüm araçın her şeyini kontrol ediyor. Oğlum arabayı bana alıyoruz diye bakmayın. Normal müşterinin <laughs> arabasına nasıl bakılıyorsa aynı şekilde bakalım. Detaylı bir test istiyorum.
Şurayı görüyor musun?
Bakayım.
Neredeyse hiç O V D girmemiş. Yani araç çok el değişmemiş bir araç olduğunu anlıyoruz burada.
Değil mi? Bazı arabalarda laşkalaşıyor orası değil mi?
Aynen öyle.
Doğru.
Ya aracın ekspertize az girdiğini anlıyoruz.
Evet. Ben de şimdi e, kaporta üzerinde olduğumuz için ben de şimdi kaporta testlerine başlayacağım arkadaşlar. Kaportayı Mert'le birlikte yapıyoruz. Ben ve Mert çift kontrol yapıyoruz. Mert şu an kameranın arkasında. Kendini de göster arkadaşlara. <laughs> Aynadan gösteriyor. Sağ olsun abiler üst katta bekleme salonunda bize bıraktılar. Detaylı bakın, neyini istiyorsanız ona bakın dediler. Aç üstü aç, sorun yok. Biz de şimdi kaportasına. Dükkanda kullandığımız tüm ürünler arkadaşlar şöyle göstereyim, Würth'tür. Würth'ün lisanslı ürünleri dışında hiçbir ürün kullanmıyoruz. Silindir kapak conta testinden tutun da e, araç boya ölçüm cihazına. Yani bu cihazın üç bin liralığı da var. Bu cihaz şu anda yedi sekiz bin lira civarında. Yani bizim tüm ürünlerimiz Würth'ün lisanslı ürünüdür. Şöyle şu an evet, bu çamurlukta boya var. Söylemişti abi zaten. Kapı orijinal. Şöyle metalik araçlarda, opak araçlarda ne olursa olsun, hangi araç olursa olsun arkadaşlar bizim genel bir alışkanlığımız var. Mert'in de öyle, benim de. Yani bir parçaya böyle çoğu zaman iki üç kere dokundurup geçmiyoruz. Nokta nokta en ince lokali yakalamak adına her noktasına tutuyoruz yani parçanın böyle. Kapı boyasız, makineye göre boyasız şimdi. Birazdan aracı yukarı kaldırıp göz kontrolü de yapacağız biz araca.
Bir de lütfen rica ediyoruz. Araçlarınızı ekspertize getirirken biraz böyle biz testi bitirene kadar yakıtlı gelin. Yakıtınız bitiyor arkadaşlar. Lütfen biraz dikkat edin. Bakın adam yarım depoyla gelmiş. Ne güzel. O yüzden biraz daha dikkatli olursanız test esnasında yakıt bitmesin diye yakıtla gelmenizi öneriyorum.
Sana ne ya?
Aracın motorunu, araç genelde yatan bir araçmış zaten. Şöyle görüyorsunuz. yüz elli beş bin kilometrede söyledik. Şimdi motoru açıyoruz. Boya ölçümünü yaparken. Kaputun vidaları orijinal, sökülmemiş. Çamurluğun da keza aynı. Bu vida sökülmüş bak. Burada ayar yapılmış. Şimdi bir araçta söktak yazmak için vidaların hepsinin sökülmesi lazım. Burada sadece bu vida sökülmüş. Diğer vidalar sökülmemiş. Bakıyorum şu an aynen. O yüzden ayar yapılmış yani. Bir vida sökülmüş sadece. Ayar oluyor o bizim için. Şaseler temiz, panel temiz. Panele de tutuyoruz. Aracın motor içi ve kapı içi genelde dış aksamın yarısı kadar mikron verir arkadaşlar. Yani dışarısı yüz veriyorsa burası kırk elli bu civarda verir. Burada yüz vermez yani. Aynı Şimdi airbag testi de yapıyoruz. Biliyorsunuz İstanbul'da ve Türkiye'de nadir airbag testi yapan oto ekspertizlerden bir tanesiyiz biz firma olarak. Müşterilerimizin talebi doğrultusunda airbag testi de yapıyoruz. Biz de şimdi kendi alacağımız araba olduğu için ben her zaman içim rahat etsin diye airbaglerini, önde sadece bir parçada boya var ama olur darbe sensörüne vesaire denk gelmiştir. Airbag kontrolü her zaman aldığım arabaya yapıyorum. Sizlere de alacağınız araçlarda burada biz çok boyasız araçta airbaglerinin patlak çıktığına bile rastladık yani. Böyle şeyler oldu yani. O yüzden araç işte boyasız, bir parça boya var, iki parça boya var. Önde darbe yok. Ona dayanarak airbag testi yapmıyorum demeyin. Çünkü arabalar artık pahalı arkadaşlar. yüz iki yüz bin lira para veriyorsunuz en basit arabaya bile şu an artık. Yani bu kadar para verirken yüz iki yüz liradan kaçmayın. Airbag testi de yaptırın diyorum ben. Kendi aracım olduğu için mecburen kendi firmamda airbag testini de yapıyorum. Airbag söküm işlemlerini şu an Batuhan Usta gerçekleştiriyor. Yan taraf torpido söküm işlemlerini de Mert Ustamız gerçekleştirecek. Evet, airbag'in son aşamaları. Evet, çıktı. Batuhan Usta airbag'i açtı.
Usta şimdi airbag'in biz neyine bakıyoruz? Bunları da bir açıklarsan.
Şimdi biz airbag'de ilk önceliğimiz airbag'de tamir var mı yok mu ona bakıyoruz. Baktığımız kadarıyla şu an airbag'de bir tamir işlemi görünmüyor.
Evet.
Kablolarında bir bantlama, direnç yok. Airbag değişebilir. Değişmesinde hiçbir sorun yok. Değişmiş, orijinaliyle değişmiş airbag zaten çalışıyor.
Evet.
Ama işlem görmüş, kaynaklanmış, sonradan dikilmiş airbag'lerin hiçbir şekilde garantisi yok.
Evet. Evet.
İkinci aşama olarak tarihlerine bakıyoruz. Tam olarak değişmiş mi değişmemiş mi diye.
Evet.
iki bin onun, e, onuncu ayında üretilmiş bir airbag bu. Hemen aracın ilk çıkış tarihine bakıyoruz. Tescil tarihine.
Evet.
iki bin on birin ikinci ayı. Yani bir dört ay önce falan üretilmiş.
Evet.
Buradan aynen öyle.
Genelde üç dört ay gün oluyor zaten.
Anlıyoruz ki ilk gün fabrika çıkışı üzerindeki airbag'i şu an üzerinde ve işlemsiz, hatasız.
Aracın
Vidalarda bir sökme yok.
Evet.
Kablolarda hiçbir şey yok.
Bantlama falan hiçbir şey yok. Emniyet kemerlerine de bakacağız. Airbag'imiz orijinal yani. Torpido kısmını da Mert Usta açıyor. Mert Usta, burada ne gibi işlemler yapıyoruz? Bunları da anlatırsan.
Burada torpidoyu komple indiriyoruz. Herhangi fazla bir gösterme şansımız olmadığı için kenarlarından torpido kaplama olmuş mu olmamış mı diye bakıyoruz buralarda.
Sonradan değil mi?
Evet. Vidalarında zaten bazılarının çok gevşek olduğu için tamir ediliyor.
Artık söküp taka taka anlıyorsun zaten değil mi?
Bazılarını anlıyorsun zaten.
Daha önce sökülüp sökülmediğini.
Aynen öyle.
Bu daha önce sökülmüş müydü?
Hayır. Normalde zaten ilk biz açtığımız için hızlı hızlı
<laughs> Evet, buradan bir kısaca bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Tam bir görüntü alamıyoruz buradan ama buradan da tarihler vesaire, vidalarını vesaire hepsini kontrol ediyor Mert Usta.
kontrol ediyoruz. Evet.
Buna göre onayını veriyor ya da e, olumsuz raporunu veriyor bizlere.
Bu şekilde.
Bizler de raporlarda bunları bildiriyoruz. Çok şükür aracımızın airbaglerinde bir sıkıntı yok. Şimdi emniyet kemerlerinde kontrolünü yapıp tamamlayacağız. Çünkü emniyet kemerleri de airbag gibi patlayan bir nokta, direnç vesaire olabilir. Evet, şimdi aracın alt motor şase kontrollerini yapıyor ustalarımız. Böyle gelen araçların hepsinin koruma bakelitleri sökülerek, esnetilerek bakımını yapıyoruz.
Hemen bagaja
Birçok noktada çünkü yağ kaçaklarını vesaire görmek, tespit etmek adına herhangi bir sıkıntı varsa ustalar.
Ama maşallah arabanın altında hiçbir şekilde yağ kaçağı vesaire yok.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Harbiden yok.
Şu an şaşkınlıkla bakıyoruz yani.
Yağ kaçağı yok.
Bir yerden bir şey tespit etmeye çalışıyoruz.
Dizel araba yüz elli beş bin kilometrede.
Şurada
Batuhan Usta kartelde bir şey var mı?
Neden bana hep böyle temiz arabalar geliyor?
Aziz Usta, şurada bir yağ, şurada bir yağ kaçağı var ufak ama o kadar.
Batuhan'a neden böyle temiz arabalar denk gelmiyor? Kardeşim.
Başka yok.
Ama kardeşimin bir tane çiçek gibi bir tane bak tam şu karşıda Honda'sı var, bebek gibi daha. Onu da yakında ilanı atacağız.
Mercedes de çiçek gibi.
Mercedes de çiçek gibi. Onun e, birkaç işleri, bakım işleri vardı, oraya bıraktı. Güzel.
Şaseler ok gibi ya.
<laughs> Gibi. Genelde ben bakıyorum, o benim tabirim arabanın altında.
Hiçbir şey yok.
Şimdi arka tarafa da da egzoz noktalarına vesaire.
Müşteri geliyor. Hocam şaselerde bir şey var mı? Abi şaseler ok gibi ya.
<laughs> Şöyle arka tarafındaki hasarını da gösterelim Mert Usta.
Bagaj havuzunda işlem gördü.
Evet. Paneli ve bagaj havuzunun bir bagaj havuzunda değil aslında da panel.
Bak bunlar sonradan yapılmış hep.
Evet, pütürler. Arka panelinde şöyle şu noktayı gösterirsek, bakın şu panelde bir ezilme olmuş, bakın. Görüyorsunuz.
Şaseye vurmamış.
Aa, şaseye yansımış. Opel Odak Otomotiv'de zaten. Opel'de e, yetkili serviste yapılmış, kayıtları falan hepsi var. Bize söyledi abi zaten. Bu panel dediğimiz unsur şaseye herhangi bir durum aksetmemiş. Şasisinde en ufak bir sıkıntı yok. Arka paneli ben de onu kabullendim zaten arkadaşlar. Herhangi bir egzozunda kaçak falan da yok zaten. Bakımlarımızı gel- Arkadaşlar biz de zaten satıcı abiyle konuşmuştuk. Şu an kaporta, altı vesaire dediğinin aksinde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Biz de direkt şu an notere gideceğim, yani herhangi bir pazarlık veya fiyattan kırma veya başka bir şey. Öyle bir şey olamaz. Çünkü başta konuştuk, neyse o adamın da dediği gibi çıktı. Dediğinin aksinde hiçbir şey çıkmadı. Direkt notere gideceğiz. Satışımızı alacağız inşallah, bakalım. Noterde açabilirsem açacağım. Açamasam noter sonrası tekrar burada görüntü alacağım sizlere. Evet arkadaşlar, satışını falan her şeyini aldık arabanın. Tamamlandı. Hazır. Birkaç bir işlem yapacağız arabayı şimdi. Bunların hepsini modifiye videoları, yani araba değiştirme, güzelleştirme adı altında videolarla sizlere sunacağız. Satışı falan her şey alındı. Alış serüvenimizi böyle sizlere yayınlayalım dedik. Kendimizin bakıp aldığımız bir arabaydı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.